Çok kıymetli takipçilerimiz, herkese merhabalar. Kıymetli dostlar, haberimize geçmeden önce bizlere destek olmak amacıyla kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip nokta dahi olsa yorum yapmayı unutmayın. Değerli takipçilerimiz, Amerika'da Biden'ın yemini sonrası Ermenistan harekete geçti. Kıymetli takipçilerimiz, Amerika'nın 46. Başkanı Joe Biden'ın yemin ederek göreve başlamasından sonra Ermenistan, Türkiye aleyhine adımlar atılması için harekete geçti. Ermenistan'ın yaptığı açıklamada Biden'a şunları söyledi. Türkiye ve Azerbaycan'a karşı hemen harekete geçilmeli, onlara yaptırım uygulayıp Kafkasya emelleri boşa çıkarılmalıdır ifadesi kaydedildi. Ermenistan ayrıca Joe Biden'a Bayraktar TB2 SİHA'lara karşı derhal yaptırım uygulanması gerektiğini kaydetti. Kıymetli takipçilerimiz, Azerbaycan'ın işgal altındaki topraklarını kurtarmak amacıyla başlattığı operasyon karşısında büyük bir hezimete uğrayan Ermenistan, can kardeş Azerbaycan'a desteğini her fırsatta gösteren Türkiye'ye karşı adımlar atmaya devam ediyor. Ermenistan, Amerika Başkanı'nı tebrik ederek yasalar gereği ABD ordusunun güvenlik güçlerinin Azerbaycan ve Türkiye'ye desteği kesilmeli. Her iki ülkenin de yeni silah ithalatı lisansı iptal edilmeli. Aliyev ve Erdoğan'a Dağlık Karabağ'da yapılan insan hakları ihlalleri sebebiyle yaptırım uygulanmalı açıklaması yapıldı. İster Amerika, ister Ermenistan, ister Fransa, ister Rusya. Her kim olursa olsun biz her zaman topraklarımıza sahip çıktık, çıkmaya da devam edeceğiz. Allah Türkiye yar olsun, Allah İslam'a yar olsun.